Scarlett, sana söylemem gereken bir şey var.
Nedir Robert?
Nedir Robert?
Hani geçen akşam iş toplantım var deyip eve gelmemiştim ya.
Evet.
Evet.
Aslında ben o akşam başka bir kadınla beraberdim.
Bunu nasıl yaparsın Robert?
Bunu nasıl yaparsın Robert?
Yazıklar olsun.
Yazıklar olsun.
Ama bir tatlıydı ki sorma gitsin.
Ama bir tatlıydı ki sorma gitsin.
Sen nereden biliyorsun ne diyeceklerini Şevket?
Yenge ben senaryoyu okudum.
Ne diyorsun?
Evet. Hollywood'da arkadaş var benim. Beraber yazmışlar senaryoyu.
Sen ne diyorsun lan?
Tabii. Yani bana dedi ki gel sen oyna dedi. Ben dedim gerek yok kanka dedim. Bizim işim gücüm. Yenge 5.'yi izliyoruz. Gözünü seveyim artık. Ezberledim artık ya.
Ya ne var? Ben seviyorum, beğenmiyorsan çek git Şevket.
Abim gelsin gideceğim.
Allah Allah.
Allah Allah.
Bir zevkim. Aha geldi abim, geldi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Tülay, benim sana bir şey söylemem lazım.
Nedir Mustafa?
Nedir Mustafa?
Şevket senin ne işin var lan burada?
Abi. Canım benim hoş geldin tekrar. Hani benim sana 30 bin lira borcum vardı ya.
30 mu?
Ha.
20 değil miydi o?
İşte 10 daha ver 30 olsun.
Ya oğlum bir dur ya, canım burnumda zaten.
Tamam sen bir sus be. Aman her şeyi karıştırıyorum. Ne oldu anlat?
Tülay, patron bugün işten birini kovacağını söyledi.
Ne?
Ben de beni kovmasın diye çocuğumuz var dedim.
Ne?
İşe yaradı mı bari?
İlk başta yaramadı. Ama diğeri de yolda deyince, bir de 300 deyince
Ne? Ne?
Yenge dur gözünü seveyim çocukları düşüreceksin.
Şevket vallahi bak bütün sinirimi senden alırım. Bir sus ya. Mustafa böyle yalan mı söylenir? Gözünü seveyim. Bir tane çocuğumuz var, üçü de yolda öyle mi?
Seyfi Bey de yolda.
Nasıl yani?
İşte annemin ölüm döşeğinde olduğunu duyunca...
Ne?
Ne?
Neye güldün sen?
Yo.
Annem ölüm döşeğinde mi abi? Adapazarı'ndaki arsayı ben aldım.
Oğlum bu nasıl bir duygu değişimi lan? Ayrıca öyle bir şey yok. Adam bize biraz daha acısın diye öyle söyledim işte.
Ha.
O da işte annem için geçmiş olsuna, çocuklar için de hayırlı olsuna gidiyor.
Mustafa ne yapacağız? Anan köyde yaşıyor. Çocuğu şimdi yapsak yetişmez.
Yetişmez doğru. Ama ben bir şeyler düşündüm.
Ne?
Ben bir şeyler düşündüm. Beni dinlerseniz her şey olacak. Sen şöyle yap, yastık koy burana.
Yastık koyayım.
Heh.
Yenge 3 tane koy, 300 ya.
Yok ya, üçlü kanepeyi koysun böyle. Oğlum akıl verme lan.
Tamam. Hadi halle. Hamilelik tamam. Ananı ne yapacağız ananı? He?
Onun içinde bir şey var aklımda.
Ne bakıyorsunuz ya? Hayatta olmaz.
Şevket.
Hayır.
Şevket hadi lan.
Yok.
Oğlum sen anama çocukluğumdan beri hep çok benzedin. Hadi lan.
Ben bir kere anama bile hep beni halama benzetirler.
Oğlum saçmalama, şu fotoğrafa bak Allah'ını seversen. Aynı anam.
Aynısı.
Bakar mısın?
Halama daha çok benziyorum ben ya.
Ne olur oğlum, hadi lan.
Hayır abi ya, mümkün değil ya. Bir tane yalan sıkıyorsun. Herkes ona uysun istiyorsun. Yok, kabul etmiyorum ya.
Oğlum 1-2 saat dinle lan.
Hayır istemiyorum ya.
Nereye gidiyorsun?
Moralim bozuldu, bir şeyler yiyeceğim mutfakta.
Mustafa ne yapacağız?
Ne bileyim, öldü deriz, ne diyeyim yani.
<laughs> İyi deriz.
Sen ne diyorsun ya?
Allah gecinden versin Mustafa'm. Çocuk var demişsin, onu ne yapacağız?
Onu hallettim.
Nasıl hallettin?
Baba! Baba beni okula gönder baba. Baba!
Oğlum dur Üzeyir dur, tamam daha başlamadık ya.
Abi söylesene boşuna peruğu taktık ya.
Ya Üzeyir Efendi çocuğumuz mu olacak Mustafa?
Çok saçma değil mi yenge? İnsan kapıcısına git gazete al diye gönderir, git ekmek al diye gönderir. Ama gel benim oğlum ol demez ya. Abi ben 35 yaşındayım ha.
Oğlum tamam işte 1-2 saatliğine 8 yaşındaymış gibi davranacaksın.
Vallahi bir aidat için bu değmez yani. Ben size en az bir yıl ne sipariş getiririm, ne ekmeğini alırım haberin olsun.
Tamam olur tamam.
Çok güzel, ben okeyim. Anne! Ya! Ah, karnım aç! Ah! Oluyor mu? Böyle iyi mi?
Tamam rolünü büyütme. Rolünü büyütme.
Tamam, bu iyi ama değil mi?
Tamam bu kadar iyi. Tamam sen hamilesin. Güzel. Sen çocuğumsun. Bir annem kaldı. Bir annem kaldı ki bu çok önemli ya. Adam onun için geliyor zaten. Şevket hadi lan ne olur.
Hayatta olmaz ya.
12.000.
Oğlum! Oğlum kurban olsun, anası kurban olsun.
Şevket abi bu sen misin ya?
<laughs> Gülene bak. <laughs> Sen Üzeyir'i çocuğun mu yaptın abi?
Abi değil, oğlum diyeceksin Şevket.
Şevket değil, anne diyeceksin Mustafa.
Mustafa değil, baba diyeceksin Üzeyir.
Üzeyir değil, oğlum diyeceksin yenge.
Yenge değil, gelin diyeceksin.
Tamam. Ay, vallahi içim şişti ha.
İçim şişti değil, hamileyim diyecek.
Tamam. Ama yeter ama. Yeter.